Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda Star T V'nin yeni yayın hayatına başlayan Sol Yanım dizisinin setinden gelen yepyeni kareleri bir araya topladım ve sizler için yayınlıyorum. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. Perşembe akşamlarının sevilen dizisine çevrilen Sol Yanım herkes tarafından beğenilerek izleniyor. Başrollerini Özge Yağız'ın ve Tolga Mendi'nin paylaştığı dizi bakalım reytinglerde de yükselmeyi başaracak mı? Sizler altıncı bölümü büyük bir sabırsızlıkla beklerken ben de sizler için setten gelen en son kareleri bir araya topladım ve yayınlıyorum. Umarım videolarımdan memnunsunuzdur. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.